Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bir akşam uyumama videosu yapacağım. Saat e, şu an saat e, iki on geçiyor. Kuzey halısı bir iki saat önce bitti. Ee, inanmayanlar için dışarı göstermek istiyorum. Bir saniye bekleteceğim. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey gözükmüyor. Bir şey gözükmüyor çünkü. Böyle işte Rize'de. Arkadaşlar e, <clears throat> ben iki hafta boyunca video atamayacağım. Diğer konuya girelim. Birinci neden sınavlarım var. Birinci hafta yani sınavlarım var. İkinci haftada ders çalışacağım. Çok az atabileceğim yani video. Şarkım da üç hafta sonra yayınlanacak, öyle karar verildi. He, normalde bu akşam yayınlanacaktı ama akşam videosu şey olduğu için şimdi olmayacak. Bu arada e, part part çekmeyeceğim. Akşam şu an, yarın sabah tekrar çekeceğim ama asla uyumayacağım. Bunu unutmayın. Belki belki arada çekerim ama gerçekten belki arada çekebilirim ama çekebilirsem, çünkü babam birazdan gelecek. Birazdan gelecek. Çekebilirsem çekerim, çekemezsem sabah çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok uykum var. Ama uyumayacağım. Niye? Çünkü ben Zeynep'im. Zeyneplerdeyiz. Evet, bunu demek için açtım. Ee, yani videoyu başlattım. Ee, ya yarın sabah ya da part ikide görüşmek üzere. Ya sabah ya part ikide görüşmek üzere. Bay bay.